Of dostum ya, arabada tam bozulacak zamanı buldu. Evet dostum ya, vallahi tam zamanı bozulacak zamanı buldu ya. Allah Allah, hadi git ya arabacık, git git, hadi git arkadaşlar. Arabamız çok kötü ya. Öf neyse arkadaşlar, zaten köyümüze de yaklaştık. Eski benim burada yaşadığım, 1000 yıl önce yaşadığım arkadaşlar evime geldim. Hadi gidelim dostum. Ve bu arada arkadaşlar videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Örümcek Adam ve şu an arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bakın şu an Hasan abone oldu arkadaşlar ve şu an Efecan oldu. O Emirhan da abone oldu. Hoş geldin Emirhan. Bakalım başka. Aa bakın Elif yine abone oldu arkadaşlar. Bakalım. Su abone oldu arkadaşlar. Hoş geldin Damla, sen de hoş geldin. Arkadaşlar eğer siz de abone olup isminizi bu videonun altına yazarsanız arkadaşlar isminizi okuyabilirim arkadaşlar. Ve şimdi hadi gel dostum gidelim ve orada evimize gidelim bakalım. Burayı da uzun zamandır ziyaret etmiyordum. Hadi bakalım gel dostum. Gel dostum. Dostum tehlikeli olmasın. Dostum evet birazcık tehlikeli olabilir. Gel bakalım senin üstünü bir giydirelim arkadaşlar. Sizce Flash'a hangisini giydirsek? Zincir seti mi giydirelim? Altın seti mi arkadaşlar? Hangisi daha güçlü oluyor? Bence zincir seti giydirelim arkadaşlar. Biz altın olduğumuz için hani zenginliğimiz gözüksün arkadaşlar. Al bakalım sana da taş kılıcı verdim. Çok sağ ol dostum. Hadi gel bakalım dostum. Şimdi arkadaşlar arabamız da orada kalsın ya. Kalsın, bir şey olmaz arkadaşlar arabamız. Şimdi biz de üstümüzü giyelim arkadaşlar ve hadi bakalım şöyle evimize doğru gidelim bakalım. Ve burada köylüler yaşıyor herhalde değil mi arkadaşlar? Aa, buradakiler kim? Aa, katiller sarmış evimizin etrafını. Hii, arkadaşlar evime ne olmuş böyle? Hii, dostum ne olmuş böyle evine? Dostum ben de bilmiyorum, etrafında kan var, örümcek ağlar kaplamış ama normal dostum. Ah, ne arıyorsun burada? Arkadaşlar beni öldürecek. Öl bakalım. Ah be arkadaşlar bir evi şurayı bir dolaşalım. Şöyle. Şuraları bir dolaşalım. Aa, sen burada ne arıyorsun? Arkadaşlar ooo bunlar, ben bunları arkadaşlar 1000 yıl önce öldürdüydüm. Bunların soyunu kurttuydum ama tekrardan çoğalmışlar sanırım bunların. Arkadaşlar bunların başı kim biliyor musunuz? Durun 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 durun. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Aa, her tarafta katil var. Aa, katiller her tarafta. Dostum gel Flash dostum, beni kurtarmalısın. Hemen geliyorlar arkadaşlar. Şöyle uzaklaşalım uzaklaşalım. Heh, şöyle gidelim arkadaşlar. Vallahi öleceğiz ha. Öleceğiz öleceğiz. Öldüreceğim seni. Ah arkadaşlar beni öldürmeye çalışıyor. Öl bakalım, seni bir öldüreyim. Oh be, tamdır arkadaşlar ve şuraya bir spawn point çekelim arkadaşlar ve bir de şöyle bir şey yazalım. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar, tamamdır. Hadi bakalım yavaştan şuraya doğru gidelim. Şöyle gel bakalım, gel bakalım, seni bir öldüreyim. Öl bakalım katil. Öl bakalım arkadaşlar, buradaki katilleri bir öldürelim ve evimize gidip arkadaşlar bir sabah olmasını istiyorum arkadaşlar bir anda. Şöyle öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım sen de. Şöyle arkadaşlar hepsini öldürdük. Şöyle gidelim bakalım başka katil var mı? Evet evet, burada da katil var arkadaşlar. Gel bakalım, öldüreceğim seni. Arkadaşlar beni öldürmeye çalışıyorlar ama ben örümcek adamım. Dostum seni öldüremezler ki. Doğru diyorsun dostum. Ah, beni yine öldürmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar bunlar Herobrine'ın adamlarıydı. Allah Allah, Herobrine burada yok ama. Allah Allah, neyse arkadaşlar, demek ki Herobrine buraya uğramış ki arkadaşlar burada adamları var. Şöyle öldürelim.
Şöyle yapalım. Ah, her taraftan çıkıp geliyorlar arkadaşlar. Tamamdır. Katillerin hepsini neredeyse bitirdik arkadaşlar. Şöyle öldürelim. Ah bak burada yine doğmuşlar, öldürelim arkadaşlar. Ölün. Aa, öldük ya, inanmıyorum. Bir dakika arkadaşlar, hemen şöyle gidelim. Hadi arkadaşlar şöyle evimize doğru girelim artık. Evime girmek istiyorum. Bu kadar aksiyon yeter arkadaşlar. Bakın burada da köylüler var. Bir dakika, orada bir katil daha kalmış. Şuradaki köylüler.
Aa, örümcek adam hoş geldin.
Hoş bulduk dostum. Ne olmuş benim evime ya?
Dostum ne olacak? Senin evine de Herobrine bastı.
Herobrine mi bastı?
Evet Herobrine bastı.
Allah Allah, Herobrine niye bastı ki arkadaşlar? Etrafta da yarasalar çoğalmış ha. Şöyle bir gidelim arkadaşlar, hemen şunu öldürelim. Oradan sonra bir sabah olsun arkadaşlar. Bir yatalım Allah için arkadaşlar. Neredeydi bizim evimiz? Evimizi bulamıyorum. Hah, buradaydı arkadaşlar. Bakın mavi, şöyle kırmızı arkadaşlar, bizim rengimizi temsil ettiği için arkadaşlar. Bakın etrafını falan böyle tahtayla kaplamışlar. Etrafı ne olmuş böyle ya? Of ya, bir yatalım arkadaşlar. Şöyle bir yatalım. Ah, nereye geldim ben? Aa arkadaşlar, aa bu ne? Yatağımın altında gizli geçit mi varmış? Arkadaşlar şunları bir öldürelim. Aa, oraya bir varalım arkadaşlar. Hemen hemen oraya varalım ve o gizli geçitten bir geçelim arkadaşlar. Allah Allah. Dostum o neydi? Vallahi bilmiyorum dostum. Sanırım gizli geçit bulduk ya. Hemen gidelim arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Neredeydi evim? Evimi bulmam lazım. Hemen şuradan. Ah katil. Katil sen yine buradasın. Öl bakalım. Arkadaşlar ben katil öldürmekten bıkmadım. O da ölmekten bıkmadı ya. Arkadaşlar şu anda videoya like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bakın kanala abone olduktan da sonra da isminizi yazarsanız arkadaşlar videoda okuma ihtimalim çoğalır arkadaşlar. Şöyle bir öldürelim. Ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım. Sen de öl, sen de öl, sen de öl, sen de öl bakalım. Ha arkadaşlar içinden bir şey çıktı. Ne çıktı? Bu ne, bu ne? Şuradaki kemiklere bakın arkadaşlar. Ah, üstüme kemik aldım yanlışlıkla. Nereye gitti? Bir şey daha çıktıydı arkadaşlar. Nerede, nerede, nerede? Çekilin burada, kemikleri kıra kıra bir olduk arkadaşlar. Bakalım. Aa, silahım nereye gitti? Bir tane silah çıkması lazım. Hani ya? Ha, üstüme gelmiş ya. Ben de görmedim arkadaşlar. Şu kemiklere bakar mısınız arkadaşlar? Üstüme yanlışlıkla iskelet aldım. Ben bu iskeletlerden çok korkarım. Ah, gidin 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 iskeletler şuradan. Gidin bakalım arkadaşlar. Neyse ya da dursun. Şunlara bakın, kaç kişi öldürdüler. Acaba kaç tane köylü öldü arkadaşlar burada ya. Flash da yok. Of ya, neyse bir girelim arkadaşlar şöyle. Kim var orada? Arkadaşlar içeride birisi var, içeride birisi var. Aa, bize bir de silah geldi. Oo çok iyi arkadaşlar. Oo vallahi çok iyi ha. Hemen girelim bakalım. Kim var orada? Ah, Herobrine, Herobrine ne arıyorsun burada? Öldüreceğim seni. Git evimden. Evin mi? Burası benim evim dostum. Seni öldürtmem bak. Öleceğim bak. Öleceksin bak. Silahla sıkıyorum sana. M4A1 var bak elimde. Seni öldürürüm. Oh be arkadaşlar, sonunda öldürdük. Kal burada bakalım. O arkadaşlar ne yapmış içeriye bakın ya. Bir sürü köylüyü öldürmüş. Şunun iskeletlerine bakın arkadaşlar. Acaba kaç yıldır buradayız? Bu ne? Aa.
Aa, sağa tıkladım yanlışlıkla, açıldı. Burada kim var?
Hey, ne arıyorsun burada?
Sen ne arıyorsun burada? Bu kadar kaç kişiyi öldürdünüz?
Hey dostum, ben sadece inceliyorum.
İnceliyor musun? Dostum sen inceleyemezsin. Öl bakalım, öl bakalım, buradan seni de öldüreyim. Öl bakalım arkadaşlar. Burada da bir doktor varmış. İnanmıyorum ya. Bakar mısınız neler neler yapmışlar arkadaşlar. Şuraya bir bakın ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şu kapıyı kapatalım bir. Evimize bir gidelim bakalım. Ne taraftan düştüydük ya. Buraları bir temizlediğimize göre arkadaşlar artık rahat bir uyku uyuyabiliriz. Şuraya bir kıralım arkadaşlar. Kırıl bakalım. Bakar mısınız arkadaşlar? Gizli geçit yapmışlar evimin altına, inanmıyorum ya. Şurada mı gizli geçit? Evet arkadaşlar, bakın hayalet blok koymuşlar şuraya. Of ya, içeride yarasa falan var arkadaşlar. Of. Ah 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 ah, eski evim, bakar mısınız arkadaşlar? Eski evime bir bakın. Ah, elimde kemik var, kemik var. Ah, oh, korktum ya. Bu kemik neymiş ya? Şuralar arkadaşlar, evimin etrafını bir temizleyeyim. Şunları bir kıralım arkadaşlar. Her tarafı örümcek ağı toplamış. Vallahi yatağımın altında korkunç Herobrine ne arıyordu arkadaşlar ya? Allah Allah, bütün her şey beni bulur zaten arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Aa, orada silah var. Neyse arkadaşlar, şöyle gidelim. Eski evi arkadaşlar, eski televizyonuma bakar mısınız? Şöyle gidelim arkadaşlar. Bir de durun bakalım, dolaplarıma bakmak istiyorum. Başka bir şey var mı? Yok değil mi? Yok yok. Dolaplarımın içine bakmak istiyorum. Aa, ben bunu unuttuydum arkadaşlar. Oo, durun bakalım, bunları bir giyelim. Arkadaşlar artık gördüğünüz gibi Venom olduk. Bakın Venom olunca çok garip şeyler yapabiliyorum arkadaşlar. Ama böyle kendimi de kaybedebiliyorum arkadaşlar. Sizce bunu giysem mi giymesem mi, yazın yorumlar arkadaşlar. Bunu diğerki bölümlerde giyeyim mi giymeyeyim. Ah, bir silah daha buldum arkadaşlar. Gelin bakalım, burada şurada katil vardı. Katil. Oo! Arkadaşlar beni öldürmeye çalışıyor. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Oh be arkadaşlar, çılgınlar gibi geliyorlar, öldürüyorlar.
Çok sağ ol örümcek adam.
Vallahi bir şey değil dostum ya. Gel bakalım, gelin bakalım arkadaşlar. Şöyle birazcık dolaşalım köyün içine. Acaba başka katil var mı?
Hey, ne arıyorsun burada?
Dostum bir şey yok ya. Sadece katillere bakıyorum arkadaşlar. Burada köylüler de bir inat.
Hey, çık dostum.
Ah Allah Allah arkadaşlar, vallahi iyilik de yaramıyor buradaki köylülere. Ha, şöyle gidelim arkadaşlar. Bakalım başka bir yer var mı diye. Şöyle burada bir şey yok. Katiller arkadaşlar gitsin de hem de şuradaki şeyleri çıkaralım arkadaşlar. Artık bu evde yaşamaya başlayacağım. Şunları bir silelim arkadaşlar. Şunlara bakın ya. Etrafını köylüler artık koruma amaçlı bir sürü böyle telle çevirmiş arkadaşlar. Artık ne kadar korktuysalar Herobrine'dan. İyi ki ben gelmişim arkadaşlar. Yoksa valla köylülerin başına dert olurdu bu Herobrine arkadaşlar. İyi oldu ya. Şöyle hemen koparalım.
Çok sağ ol örümcek adam.
Arkadaşlar herkes benden teşekkür ediyor. Şöyle yapalım. Şuraları kırdıktan sonra oh be, tamamdır. Hafif böyle düzelmeye başladı arkadaşlar. İyi oldu, iyi. Hafif güzel oldu arkadaşlar ama birazcık daha çeki düzen yapmam gerekiyor herhalde. Bakar mısınız? Biraz daha çeki düzene ihtiyacı var arkadaşlar. Şöyle Gel dostum, bir şeye bakacağım. Ondan sonra gideriz artık. Videoyu da kapatırız arkadaşlar. Bakalım neredeydi, neredeydi? Bir yer arıyorum arkadaşlar. Onu bulamadım. Neyse arkadaşlar, şu an ekranda çıkan iki tane kart var. Onlardan birisi en son yüklediğim video. Diğeri de sizin için önerilen en güzel videolardan birisi arkadaşlar. Bunlardan birini izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bir de kanalımın logosu var arkadaşlar. Onda da arkadaşlar şey var. Benim böyle örümcek adam var. Ah, oh, arkadaşlar bu yine gelmiş. Gel bakalım seni bu sefer şeyle vuracağım. Gel bakalım seni bu silahımla öldüreceğim arkadaşlar. İyi oldu. Silah düştü katil palyaçolardan. Oh be, tamamdır arkadaşlar. Bir de kanalın logosu var arkadaşlar. Ona tıklayıp abone olsanız çok mutlu olurum. Ve abone olduktan sonra arkadaşlar, eğer bu videonun altına isminizi yazarsanız diğer videoda isminizi okuyabilirim arkadaşlar. Eğer isminizin okunmasını istiyorsanız arkadaşlar, bu videoya like atıp alt tarafa da yorumlar kısmına da arkadaşlar isminizi yazarsanız okurum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an videoya like atıp abone olanların ismini okuyorum. Bakın bu arada Muammer mükemmel yazmış. Nihat arkadaşlar. Sonra ismi güzel bir şeymiş ama tam ismini yazmamış arkadaşlar. Batuhan yazmış. Sabit yazmış arkadaşlar. Sonra Beyaz Kurt yazmış. Sonra Belina yazmış arkadaşlar. Bakın ismini gösteriyorum. Sonra Çiğdem yazmış arkadaşlar. Bakın şu an hepsinin ismini gösterdim. Hepinizi seviyorum. Eğer isminizi okumasını istiyorsanız arkadaşlar yorum yazabilirsiniz.